Hepinize selamlar Türk ailesi. Bugün sizlerle birlikte Bloons T D Battles'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ben video dışında çok fazla oynadığım için şöyle görüyorsunuz parayı. Bakın sekiz bin Dart sayı sekiz yüz altmış yedi arkadaşlar. Şimdi bugün Kobra'yı alacağız arkadaşlar. Tower'lara girelim. Her şey max arkadaşlar. Şu an hemen Kobra'yı alalım. beş bin T L'ye aldım. Bakın gördüğünüz gibi hepsi full. Şöyle. Balon deseni aldım bir tane arkadaşlar. Şu sonuncu. Evet şöyle. Ama quick play'a basıp hemen başlayalım batılarına. Bugün neyle yapacağız arkadaşlar? Ay yanlışlıkla yeniliğe girdim. Şimdi bugün şey yapacağız. Villager'la, ondan sonra yapışkanla, bir de dart atanla şey yap. Ay dart atan diyorum. Diken atanla oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Göstereyim. İsimlerini söyleyemiyorum tam fazla. İngilizce oldukları için. Şöyle aldığım zaman size gösteririm arkadaşlar. Şöyle seksen dörde kırk iki kazanma kaybetme oranı. Bunlar tamam, burası güzel. İlk başta bu. Ondan sonra nerede? Aa, bu ve bu. Bunları alacağız arkadaşlar. Bir de sniper çıktı. Çıkarsa da sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen şöyle. İlk başta direkt şuraya diken bırakalım. Tamam. Şöyle buraya diken bıraktık arkadaşlar. O da büyücü bıraktı. Şunu da güçlendirelim. Şimdi ona balon göndereceğim birazdan. Açılsın. Tamam, şimdi ona balon gönderelim. İkomuz artsın diye, çünkü lazım olacak bize. Hem de çok fazla ama ben niye Eco Boost almadım onu bilmiyorum. Neyse. Bir dahakini alırız artık. Ben onu kaybetmesi için yapmıyorum. Sadece Eco artsın diye yapıyorum. Daha fazla para gelsin her round başı. O yüzden arkadaşlar. Şöyle hemen. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi bu balonlardan gönderelim. Mavi. Mavi balonlar. Daha çok iko verecekler bize. Şöyle. Kaç olduğu zaman bırakalım? dört yüz elli olduğu zaman bırakacağım ikoyu arkadaşlar.
Hızlı. Şimdi bir de altıncı rounda geçelim. Ben sadece buna dayanırım bu. Sıkıntı değil. Evet. Tamam. Tamam. Yeşiller geldi. Şimdi yeşilleri gönderelim. Hiç para harcamadan böyle devam edelim. dört yüz elli olacak şimdi. Hatta beş yüz olsun. beş yüz de bırakalım. Daha fazla gelsin round başı. Tamam. Çok az kaldı. bir, iki. Tamam. Tam beş yüz oldu. Şimdi buraya bir tane yapışkan bırakıyorum. Şöyle güçlendirelim. Şimdi şeyi almam lazım benim. Village'i. Yoksa bunlar kirli balon görmüyor. O yüzden işte Village'i alıyorum arkadaşlar. Şuraya koyalım. Şunu da sat. Şuraya koy. Şöyle. Tamam. Çok iyi. Tamam, şimdi bunu da alalım. Şimdi sadece bunu güçlendirmemiz lazım. Hızlı bir şekilde. İnşallah bize balon göndermez. Balon göndermese güzel olur. Şöyle hadi radarı alacağım. Radar. Tamam, aldım. Şimdi para toplayıp bu Glue House'u alacağım arkadaşlar. Daha hızlı sıksın diye. Bakın artık kirli balonları görüyor. Normalde görmüyordular. Hızlı. Sanırım şimdi gönderecek. Ha, göndermiyor. Güzel. Ya da bunu alalım. Bloom. The Song. Daha hızlı patlatsın balonları. Şimdi bir de Monkey Legion alalım. Hmm. Patlasınlar patlasınlar. Aslında bence de diğeri daha mantıklı gibi gözüküyor arkadaşlar. Bence de diğeri daha mantıklı ama neyse boşverin. Artık onu aldık, daha hızlı sıkar bu da. Şöyle arkadaşlar kuşu, kuşun sesi için kusura bakmayın. Bence bunu satalım. Bunu alalım. Evet, en mantıklı olanı. Daha da hızlı sıksın. Yani yavaşlatsın zaten o patlatır. De Glow Streaker'ı alalım. Tamam. Daha da hızlı sıksın.
Tamam. Bir de buraya bir tane bundan. Öyle. Hadi hızlı. Adam ondan koydu. Güzel. Muz ağacı koymuş bir de. Şöyle bunu da alalım. İlk başta şunu alacağım. Sonra da bunu alacağım. Her an ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. <clears throat> Geldi mi? Geldi, tamam. Şimdi bunu alalım. Para toplayıp. Çok güzel. Ona kırmızı balon göndereceğim. Kırmızı zeplin. Ama ilk başta bunu alacağım. Ondan sonra kırmızı zeplin göndereceğim. Hadi. Tamam. Çok iyi. Şimdi işler daha da güzel olacak. Şimdi birazdan zeplin göndereceğim. Kırmızı zeplin. Çünkü mavi zeplin göndersem hemen patlatır. Yani. Yoksa kaybederiz. Bugünkü taktiğimiz bu olacak arkadaşlar. Yani diğer videolarda da taktikler yapacağız. <coughs> Şöyle hemen balon buz. Boşuna ilk önceden basmam. Oha oha. Ne ara patlattın kardeş? Çok çabuk patlattı ya. Ama umarım geçecek. İnşallah inşallah. İnşallah balon geçecek ona. Hmm, başka ne koyalım? Hadi geçti geçti. İnşallah geçti. Hayır ya, doğru boost yaptı. Neyse geçti geçti. Güzel. Ve G G. Direkt bitti canım. <laughs> Bu, bu victory oldu. Evet arkadaşlar, ben hemen bir dahaki bir dahaki şeye geçip geri geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni kişi bulundu şimdi. Adamın parası arttı sanırım <laughs> azalması yerine. Super Monkey'le güzel değil. Bana tip bir yer değil yani. Yine güzel. Ya niye değiştiriyorsun? Ya neyse. Bu ve bu. Şöyle. Ninja çıktı, çok iyi. Her an ne olur ne olmaz diye.
Hadi bakalım. Şöyle bunu şuraya bırakacağım. Tamam. Extra range stacks'ları da alalım. Tamam. Sanırım muz ağacı koyacağım. Bundan eminim. Hızlı. Tamam. Çok iyi. Kesin muz ağacı. Aha, diken koydu. Neyse, güzel. Biz de şöyle. Aa, yine ilk koyu almayı unuttuk ya. Cık. Yapacak bir şey yok. O buz koydu bu sefer. Güzel. Neyse, güzel. Sıkıntı yok. Bari diken de işe yarıyor. Bir çabuk round dört olursa çok sevinirim. Heh, tamam oldu. Aha, sıçtık. Tamam. Şöyle bunun testeresini alalım. Tamam. Heh, tamam. Şimdi sıkıntı yok. Heh, tamam. Şimdi no sıkıntı. Al kardeşim, al al. Aslında diken olmasaydı daha çok para, daha çok geçecekti balon. Neyse, sıkıntı yok. Sanırım ben böyle kazanacağım. Öyle gözüküyor. Yeşil balon gönderelim. Dikeni bırakmakla büyük bir hata yaptı. Dikeni kaldırmayacaktı oradan. Şöyle biz biraz daha yeşil balon gönderelim. Biraz daha. beş yüz olması lazım çünkü. Diken koydu yine. Güzel. Oo. Range boost yapalım. Tamam, yine tam beş yüz oldu. Tower boost yaptı o da. Neyse, sıkıntı yok. Buraya koyacağımızı şöyle şuraya koyalım. Tamam. Şimdi bekleyeceğiz sadece.
Tamam. Bunu şöyle buraya koydum. Şimdi radar almam lazım. Hadi. Umarım kirli balon görmediğini bilmiyordur bunların. Oo. Ninja'yı güçlendirdi. Güzel. Güzel güzel. Tamam. Şimdi artık gönderse de sıkıntı yok. Yani şimdilik yok. Umarım bir şey de göndermez. Şimdi ilk başta Glue alacağım. Yine. Şöyle buraya Red Hot Spikes koyalım. Ondan sonra bundan sonra da videoyu bitiririz arkadaşlar. Bunu oynadıktan sonra. Ve çok iyi. Tamam, Glue aldık. Şimdi daha bir şey yapamaz o. Gönderirse de. Ay, gönderdi. Ya. Ah, tamam. Ödüm koptu bir an. <laughs> Oyundan çıktı. <laughs> Ay. <laughs> Oyundan çıktı, ne kadar güzel. Harbiden çıktı oyundan. Daha onu yen, daha o yaptığı şeyi yok ettim. Daha oyundan çıktı o da. Ne kadar güzel. Çok iyi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.